Ne mesleği yapardım? Mesela doktor olmak isterdim.
Bu işi yapmasam kuaförlük yapmak isterdim. Yani saçlarla uğraşmayı seviyorum, bir şeyler yapmayı.
Çek. Fabrikaya girerdim, en azından sigortalı olmadı derdim. Bu yaştan sonra kim alır beni? Şimdi kimse almaz. Yaşım geçti.
Ee, aslında çok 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 şey var da yani bir anlatsam ucu bucağı yok bir şey zaten.